Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, hoş geldiniz. Mutlu bir gün geçirmenizi diliyorum. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Bugün sizlere kurşun açılımı, kurşun dökme işlemi yapacağım arkadaşlar. Evet. Çok patladı arkadaşlar. Ben de korktum bir anda. Evet, şöyle kaşığımızı alalım ve yavaş yavaş çıkaralım, yorumlamaya başlayalım. Evet, şöyle alalım arkadaşlar tabağımıza. Görüyor musunuz iğneleri? Bakın. <clears throat> Şöyle bırakalım. Şöyle elimi bir sileyim arkadaşlar. Bu videonun size şifalı ve hayırlı gelmesi adına aynı zamanda döktüğüm kurşunu sizlere, hanenize, ilişkinize <clears throat> fayda etmesi adına bu videoyu beğenip abone olursanız ve sonuna kadar izlerseniz uyumlanma sağlayacaksınız, şifanızı alacaksınız arkadaşlar. Evet, izleyenin niyetini <clears throat> döktüm arkadaşlar. Üzerinizdeki tüm negatif enerjiler, <coughs> hafif öksürüğüm kaldı, kusura bakmayın. Sesim kısık. Üzerinizdeki tüm negatif enerjiler, blokajlar, kem gözler, nazarlar gitsin. Şansınız, bahtınız açılsın. Kötü enerjiler dağılsın. Hayatınıza tüm güzellikler gelsin. Tıkanmış, kapanmış işleriniz açılsın. Rabbim tüm dua ve dileklerinizi kabul etsin inşallah. Dostlarım, siz de yorumlara amin yazın, şifanızı alın. <clears throat> Evet arkadaşlar, devam edelim. Şurada bol sembolü çıkar. Kurşun ve kahve falı. Bakın ilk gördüğüm şöyle bir kalp resmi. Görüyor musunuz? Bakın çok net çıkmış. Hislerim söyledi ki bu üzerinizde tüm negatif enerjiler var. Her gün arınma kodlama yapıyoruz. 3 ay olmuş kurşun dökmeyeli. Bir kurşun döküp arınmak gerektiğini hissettim ve döktüm. Şifanızı alın arkadaşlar. <clears throat> Bir kalp resmi çıktı. Fakat üzerinde derin çatlaklar olduğunu görüyorum. Geçmişinizle bir kalp kırıklığı, pardon arkadaşlar, geçmişinizle bir kalp kırıklığı yaşamışsınız. Çok sevdiğiniz bir kişi sizi kırmış, üzmüş, hayal kırıklığına uğratmış görünüyor. Bu kişinin adında soyadında A, Y, N, L harfleri çıktı.
Sembolleri görüyorum ve hislerim duru görüyle bakıyorum arkadaşlar. <clears throat> Yorumluyorum. Bilginiz olsun. Şurada da görüyor musunuz bu kadar net? Şemsiye ucu gibi anahtar çıktı şöyle. Bakın. Evet. Anahtar her yeri açıyor. Gördünüz mü? Evet. Size bilinmeyen bir kapıya doğru yönlendiriyor. Bakın. Bilinmeyen. Hayatınızda önemli bir döneme yaklaşıyor görünüyor. Ancak kendinizi cesur bir şekilde yönlendirmeniz gerekecek. Kendinizi cesur bir şekilde yönlendirmeniz gerekecek. Bu konuda adında soyadında K, A, N harfleri olan bir erkek ilerlemenizi sağlayacak. <clears throat> Size yardımcı olacak, destek olacak arkadaşlar. Başka bir anlamda ise genellikle sırların açılması, yeni fırsatların, kapıların aralanması veya bir şeyin çözülmesi anlamını taşıyor. Bu sembol umut, keşif ve gizemli olanların açıklanmasıyla ilişkilendiriliyor. Arkadaşlar hayatınızda yeni bir başlangıca da işaret ediyor. Bu yeni başlangıç yeni bir ilişki, kariyer fırsatı olabilir. Anahtar kapıları açma yeteneğini temsil eder biliyorsunuz. Bu da önünüzdeki engelleri aşmanıza ve yeni olanakları keşfetmenize yardımcı olur. Bu sembol sırların açılacağını da işaret ediyor. Hayatınıza önemli bir dönüm noktasının yaklaştığını ve yeni bir perspektif kazanma ve fırsatların kapılarının açma zamanı geldiğini gösteriyor dostlarım. <clears throat> Bahar geldi. Şurada da bir kelebek var, görüyor musunuz? Bakın çok net çıktı. Bakın burada da iki kişi çıktı. İ harfi çıktı adının soyadının. Size aşkını ilan edecek birisi var arkadaşlar ve çok mutlu olacaksınız. Masada oturmuş konuşuyorsunuz. Çok net. <clears throat> J harfi adında soyadında J harfi olan bir kişi elinde bir şemsiye, yani <clears throat> tüm olumsuzluklarla mücadele edip kendini koruma altına almış görünüyor. İkili vadelerde de size bir küpe, kolye ucu gibi birisi partneriniz Z, L harfleri var. Size hediye A harfi var. Size hediye getiriyor dostlarım. Ve iğneler, kem gözler, uyuyamıyorsunuz bakın. Çok çıktı. Gece uykularınız kaçıyor. Küllenmiş çıktı arkadaşlar evinizin içi.
Evet. Devam edelim. Adında soyadında İ, Ş, M, U, R, N harfi olan iki kişi. Tekrar edeyim, hızlı okudum galiba arkadaşlar. Adında soyadında İ, Ş, M, U, R, N <clears throat> harfleri olan iki kişi eşiniz ya da partneriniz ile ayrılmanız için işlem büyü yaptırmış olarak şurada görünüyor. <clears throat> Bir saniye arkadaşlar, su içiyorum. Bu kişiler evinize girip çıkan yakın çevrenizden kişiler olarak görünüyor. Önleminizi alın arkadaşlar. Yine benzer bir olay çıktı. Siyah bir yılan çıktı. Orta boylarda 1.60-1.65 gibi siyah kısa saçlı kan bağınız olan bir kişi, bir bayan sizi çok nazar ediyor ve size okuma büyü işlemi yaptırmış. Maddi ve manevi kısmetlerinizi bağlatmış görünüyor. <clears throat> Bu kişinin adında soyadında E, F, I, T harfleri çıktı. Siz de düşünüp duruyorsunuz. Neden bu kısır döngü bitmiyor? Niye işlerim açılmıyor? Niye bir şey olacakken olmuyor? Yani sırf bunlar şu an etkisi altında olduğunuz için hayatınızda böyle etkiler gösteriyor. Uyuyamıyorsunuz. Sürekli kendinizi hasta hissediyorsunuz. Korumanızı yaptırın. Önleminizi alın dostlarım. Kurşun falımız uyarı veriyor. <clears throat> Aile içerisinde şöyle söyleyeyim. Aile içerisinde olabilir, aşk anlamında olabilir. Adım beklediğiniz, kırıldığınız insanlar var. Hatta bir kişiye küsmüşsünüz. Bu durum sizi çok üzüyor. Önümüzdeki 15-20 gün içerisinde bu kişi gelip özür dileyecek, gönlünüzü alacak görünüyor. Bir barışma görünüyor arkadaşlar. Siz de bu kişiyi çok seviyorsunuz. Zaten çok özlemişsiniz. Evet. Şurada da <clears throat> şunu çevireyim. Aslan terazi gibi bakın. İkizler Burcu etkili bir kişi görünüyor. Hangi arkadaşlarımla enerjim tuttuysa. İşinde dörtlü vadelerde yükselme görünüyor. Merdivenler çıkmış. Merdivenleri tırmanıyorsunuz ve zirveye çıkıyorsunuz. Emeklerinizin, mücadelelerinizin karşılığını bu dönemde alıyorsunuz arkadaşlar. Mart ayı, Nisan başı gibi alıyorsunuz diyelim. Ortak bir iş kurma, bir ev alımı görünüyor. Üçlü vadelerde adında soyadında Y, A, R, D harfleri olan bir kişiyle toka yapıyorsunuz, el sıkışıyorsunuz, anlaşma. İmzalı kağıtlar var önünüzde arkadaşlar. Hayırlısı olsun diye kodluyorum. <clears throat> Evet, devam edelim. Hanenize bir hafta içerisinde uzaktan şehirler arası iki kişi geliyor. Misafirleriniz var. Bir kucaklaşma.
<coughs> Bir kucaklaşma, kavuşma var arkadaşlar. 4 parça paranız geliyor. Bir büyük, üçü orta yollu olarak görünüyor. Büyük olan para altında biraz sıkıntılar var ama sonuç olarak alacaksınız. Biraz mücadele edeceksiniz ama bu ay çıkmadan bu parayı alacaksınız. Elinize geçecek arkadaşlar. Hisseli size şu an çok uzak şehirler arası bir yer görünüyor. Görüyorum arsa, tarla gibi yerler çıktı. Size atalarınızdan, aile büyüklerinizden kalmış görünüyor. Adınızda, soyadınızda A, Ş ya da S, C, I, B harfleri çıktı. Genel kolektif açılım, bir tane uysa bile alın arkadaşlar. Ben birkaç tane fazla söylüyorum ya da birkaç yorum fazla yapıyorum gördüğümü, hissettiğimi. Çünkü uyanları alın, uymayanları evrene geri gönderin. <clears throat> Evet, önümüzdeki 13 gün içerisinde telefon ile size haber geliyor. Oraya gidiyorsunuz. Her şey hazırlanmış. Tam da istediğiniz gibi. Önceden bir anlaşmazlıklar olmuş. Fakat şu an istediğiniz gibi koşullar <coughs> görünüyor. İmzalar atılıyor. Kalem çıktı. Hakkınızı alıyorsunuz dostlarım. Bir bayrak resmi çıktı. Devlet dairesinden. <coughs> Bazen öksürmüyorum. Şu an çok geldi arkadaşlar. Gıcık oldu boğazım. Neden bilmiyorum. Konuşturmuyor enerjiler beni. Tam soğuk algını, gripim ama anlatmamı da istemiyorlar sanırım. Bir bayrak resmi çıktı devlet dairesinden. <clears throat> İyi bir haber alacaksınız. Kamuda resmi bir yerde yeni bir işe başlayacağınızı gösteriyor. Ya da resmi bir yerden, <clears throat> adliyeden halledeceğiniz işlerin olumlu sonuçlanacağını bu dönemde gösteriyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Sizin bu dönemde yaşayacağınız önemli bir başarı veya zaferin işareti. Arkadaşlar bayrak. Bu başarı bir işte, ilişkide, eğitimde olabilir. Aynı zamanda bir yolculuğun başlangıcını veya bir hedefe doğru ilerlemeyi temsil ediyor dostlarım. Elinde asa ile sizin başınıza dokunan bir dede resmi çıktı arkadaşlar. Tam şurada. Sizin sıkıntılı bir durumunuzu veya huzursuz olduğunuz bir sorununuzu bu kişinin çözeceğini gösteriyor. Bu kişinin adında soyadında E, C, L, O, S harfleri var. Bu kişi oldukça zengin ve başarılı bir kişi olarak görünüyor. Bu kişi özellikle maddi konularda size büyük destek sağlayacak görünüyor dostlarım.
Siyah <clears throat> satranç atı çıktı. Sizin işlerinizi kısa zaman içerisinde geliştirip büyüteceğinizi gösteriyor. Ulaşmak için çaba gösterdiğiniz bir amaca oldukça yaklaştığınızı ve en kısa zaman içerisinde hedefinize ulaşacağınızı gösteriyor. Bir karar aşamasında iseniz bu kararınızı uygulamaya geçirmek için doğru zaman dilimi olduğunu gösteriyor. Derin ve karmaşık düşünceler içinde şu anda olduğunuzu, zorlu bir kararın yani zorlu bir kararı almanız gerektiğini ifade ediyor. Belirsizlik ve değişim belirtiyor. Sizin hayatınızda beklenmedik bir yönde gelişen bir olayla karşılaşacağınızı gösteriyor dostlarım. Evet, devam edelim. İki yüzük yan yana kurdeleli çıktı arkadaşlar. Şurada, şu kısımda. Bakın. <clears throat> İlişkinizde ciddi adımlarla ilerlediğinizi ve söz nişan gibi ciddi kararlar aldığınızı gösteriyor. Partnerinizin adında soyadında R, N, T, U harfleri çıktı. Ve yedili vadelerde görünüyor. Bu kişi sizin adeta ruh eşiniz olarak görünüyor dostlarım. Evet, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum ruhtaşlarım. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Eğer açılımı beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarınızda beni desteklemeyi unutmayın. Alma verme dengesini koruyalım arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.